Sevgili T V sekiz izleyenleri, sekizde Sağlık yine birbirinden ilginç konular ve birbirinden değerli konuklarla hız kesmeden devam ediyor. Bugünkü konuğumuz sevgili arkadaşım, dostum, ortodonti uzmanı Çağrı Şibal. Çağrı'cığım hoş geldin.
Hoş geldim, hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim. İyi ki geldin, hoş geldin. Öncelikle tabii seyircilerimize şunu belirtmek istiyorum. Ee, Çağrı Bey çok özel bir ortodontist. Türkiye'de dişte uzmanlık sınavında Türkiye birincisi olmuş. Yüksek bir başarı göstermiş, kolay bir iş olmayan bir durumu başarmış birisi kendisi. Ona bugün çeşitli sorular soracağız. O da bize değerli bilgileriyle bunları yanıtlayacak. Hocam öncelikle ben birkaç soru sormak istiyorum size başlangıçta.
Teşekkür ederiz hocam. Tabii ki.
Ee, ortodonti tedavilerden başlayalım. Ortodonti neden yapılır? Genelde hangi hastalarda bu tedaviler yapılıyor?
Ortodontik tedavi neden yapılır? Ortodontik tedavi aslında hani diş hekimliğinin, siz de biliyorsunuz zaten, sekiz tane uzmanlık dalından birisi. Genellikle gelen hastaların temel sebebi aslında estetik kaygılar oluyor ama e, altında çok fazla yatan sebep var. Hani e, hastaların başvurma nedenlerinin haricinde e, atıyorum çiğnemekte sorunu olan, dişleri kapanmayan ya da dişleri çok işte halk tabiriyle öne doğru fırlak olduğu için yüz görüntüsü bozulmuş olan hastalar geliyor. Genellikle ama böyle dişleri çapraşık ya da aralık diye işte hastalar bunlardan rahatsız olup düzeltmeye geliyorlar. Özellikle de bu son yıllarda işte insanların kendini daha çok böyle sosyal platformlarda olsun, fotoğraf olsun, daha böyle şey yakından incelemeleri ortodontik tedavi ihtiyacını bir nebze olsun arttırıyor.
Evet, evet. Evet. Daha da arttırdı. Zaten son yıllarda insanların hayata bakışı da çok değişti. Yani genelde önceden işte sağlık anlamında biz bunları yaptıralım derken şimdi biraz daha estetiğe yöneldi iş.
Kesinlikle öyle. Aynen.
O yüzden e, ortodonti ihtiyacı da artıyor. Peki e, bir hastamız geldi.
Tamam.
Aynı gün bütün tedavilerine başlayıp aynı gün bitirebiliyor muyuz bunları?
Hoş gelmiş <laughs> hastamız. Hasta geldiği zaman tabii bizim genelde rutin aslında izlediğimiz yol belli. Hani klinikte de e, biliyorsunuz çokça tecrübe ettik onu. Hasta geliyor, biz hastanın o gün e, gerekli olan bir ön tanısını koyuyoruz. Atıyorum sorunuyla ilgili bir problemi ya da işte e, farkında olmadığı diğer şeyler de varsa. Mesela bazen hasta geliyor, öndeki dişlerimde sorun var diyor. E, bakıyorsunuz hastada başka bir problem de var aslında. Hastayı detaylı bir şekilde bilgilendiriyoruz biz. Hasta bununla ilgili atıyorum tedavi olmak istedi. Ben hemen bugün bu işlemleri yaptırmak istiyorum diyor. Genellikle de zaten öyle oluyor. Kliniğe geliyor, gelmişken ben bütün işlemleri halledip çıkmak istiyorum diyor. Ee, eğer ki böyle arada bir laboratuvar işlemi ya da özel bir şey gerektirmiyorsa, ki mesela şeffaf plak ya da lingual tedavilerde var böyle ihtiyaçlar ama genel tedavi konseptlerinde genellikle hasta geliyor. Hastanın biz dişlerindeki işte e, fotoğraflarını alıyoruz detaylı bir şekilde analiz etmek için. Filmlerini alıyoruz aynı şekilde, onları da detaylı bir şekilde analiz ediyoruz. Klinikte hastanın dişlerinin modellerini, yani dişlerin görüntülerini e, elde ediyoruz. Daha sonra hastanın atıyorum o gün telleri takılacaksa telleri takılıyor.
Dişlerin üzerine bir cihaz uygulayacaksak o cihaz uygulanıyor. Mutlu bir şekilde klinikten ayrılıyor. Yani toplamda bu süre aslında e, yarım saati, nadiren işte kırk dakikayı falan geçer. Diğer türlü işlem kolay. Biliyorsunuz zaten şeyde anestezi ya da işte ekstra bir işlem olmadığı için genellikle çoğu mutlu ayrılıyor.
Evet. Şimdi tabii bu tedavilere başlıyoruz biz. Şimdi hastaların genelde beklentisi ortodontik tedavilerde e, normalde hani e, çok uzun sürdüğü yönünde. Şimdi e, ben yaptırdım işte beş senedir tedavim devam ediyor. <laughs> sekiz senedir bitmedi. İşte on senedir çocukluğumdan beri tel takıyorum artık bıktım diyor.
Onu duyuyoruz tabii.
Yani bu tedavi süreçleri başladıktan sonra nasıl belirleniyor? Yani siz mi belirliyorsunuz? Vakan durumuna göre mi belirleniyor? Ekstra yöntemleri var mı tedavi kısaltmak ya da uzatmak için?
Var. Ee, yani aslında tabii genel konsepti biliyorsunuz. Bunu hangi hekime sorsanız muhtemelen işte soruyu aynı şekilde ben size yöneltsem hastaya göre değişir dersiniz. Evet. Ama genelde konseptte şey, elbette hastaya göre değişiyor ama uygulanan tedavi de orada önemli. Mesela bazen bir sorun oluyor. Dişlerinde çok küçük gözüken bir problem aslında e, altında yatan farklı şeyleri e, bulgusu ya da ağız içerisindeki belirtisi olabiliyor. O tarz durumlarda genellikle hastanın tedavisi, tedavi süresiyle ilgili yapılacak işlemler ön plana çıkıyor. Mesela atıyorum dişlerini basit bir şekilde öne alacaksınız, geriye alacaksınız. Orada tedavi süresi dişin hareket miktarına göre belirlenir. Mesela evet. Bilimsel olarak ortalama sıfır virgül beş milimetre, bir milimetre civarında bir hareket sağlayabilirsiniz sizin bir iki ayda. Bu toplamda tedavi süresiyle orantıladığınız zaman dişi mesela çapraşıktır hasta. Atıyorum dört milimetre, beş milimetre çapraşıklığı vardır. O sıkışıklığı çözmek için aritmetik bir oran yapılır. Ee, ki bu aslında e, hekimlerin klinik tecrübesiyle de alakalı. Mesela ben kendi klinik tecrübeme dayanarak şöyle söylüyorum hastaya. Diyorum ki sizin için e, böyle bir tedavi süresi belirledim. Bu da benzer vakaların ortalama tedavi süresiyle alakalı. Ki genellikle kaliteli yapılmış bir ortodontik tedavide nadiren bir buçuk iki yıl aşar. Bu sadece ortodontik tedaviden var.
Bir buçuk iki yıl aşar nadiren.
Bir buçuk yılı, bir buçuk iki yılı aşması ihtimali zor. Hasta koopere ise e, paralel bir şekilde ilerliyorsak hastayla, e, hani işte mutlu mesut gidiyorsak öyle söyleyeyim.
<laughs> Yani, yani diyorsunuz ki beş yıllık bir tedavi süreci yok.
Yok. Normalde hani tabii ki, tabii ki.
Evet, on yıllık bir tedavi süreci olmaması gerekiyor.
Ya bize çok geliyor klinikte işte e, aynı şekilde sizin gelen hastalar da aynısını söylüyordur.
Evet.
Ya işte tel taktırdım şu kadar sürdü, şöyle oldu falan diye. Yani beş yıl, on yıllık bir tedavi zor bir olay. üç günlük dünyada üç yıllık <laughs> tedavinin yeri yok gibi.
Yaz <laughs> on sene yani değil mi?
Yok.
Ya zaten şimdi şöyle bir şey de size takdir edersiniz. Şimdi on yıllık bir tedavi işlemi esnasında ister istemez hastanın o braketleri, oturduğu dişler üzerinde çürükleri oluşabiliyor. Yani tedavi artı tedavi olmaktan çıkıyor. Hastaya hem işkence oluyor hem de hastanın sağlığına zarar veriyor.
Aynen öyle.
E, buna paralel çok fazla, e, yani ben burada araya girdim, kusura bakmayın.
<laughs> Estağfurullah.
E, dişlerde hareketlenme olduğu için o uzun dönemde ister istemez dişlerin etrafında, kemik içerisinde onu tutan dokularda kayıplar olacağı için diş kayıpları da başlıyor ve periodontal sorunlar başlıyor.
Tabii. Aslında hocam şimdi orada ben şeyi de ekleyeyim siz söylemişken. Ee, uzun tedavi aslında hasta da sevmiyor. Yani tabii ki mesela ben hasta olarak gelsem e, aklımda canlandırdığım bir tedavi süresi var.
Evet, aynen öyle. Uzun tedavi hastalık yapıyor.
İşte hekimimle beraber mutlu bir şekilde başlayayım. O tedavi süresi mutlu bir şekilde ilerlesin, güzel güzel bitsin isterim. İki yıllık bir şeyi duyduğum zaman ben açıkçası ben de olsam böyle bir çekinirim. Acaba bu iş doğru bir şekilde noktalanacak mı, neticelenecek mi diye. Zaten e, bilimsel araştırmalarda hastaların o kooperasyonunun, bu sadece diş hekimliğine değil yani genel e, sağlık sektöründeki bütün tedaviler için geçerli. altı yedi aydan sonra kooperasyon azalmaya başlıyor. Yani hastanın e, işte o konudaki bakış açısı, rahatlığı, özgüveni, işte tedaviyle ilgili olan e, ilgisi altı yedi ay sonra yavaş yavaş azalıyor.
Peki hocam şimdi dedik ya bu e, tedavilerde bir buçuk sene e, gibi bir sene bizim için ideal bir süre.
Hı hı.
Yani çok da aşmamakta fayda var. Tabii hastanın kooperasyonu ile de ilgili bir durum.
Tabii.
Biz bu, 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 bu süreci yani daha da düşürebiliyor muyuz? Yani ekstra yöntemlerle, e, ufak tefek cerrahi işlemlerle bunu hızlandırabiliyor muyuz?
Tabii ki. Tabii ki. Hani e, yani aslında sonuçta sağlık sektöründe eğer e, profesyonel bir hekim bu işe müdahale ediyorsa her şeyin bir çözümü var. Zaten mevzu buradaki aslında olayları yönetmekle alakalı. Sonuçta iyileştirmek değil, aynı zamanda yönetmek de bu işin bir parçası. Mesela hasta geliyor, e, klinikte çok sık karşılaşıyoruz sizle de. Hasta geliyor diyor ki ya hocam bir an önce bitsin, olabildiği kadar hızlı olsun, ben gereken her şeyi yapmaya hazırım. Bu tarz durumlarda tabii hastaya e, bir çözüm üretmek durumundasınız. E, son birkaç yıldır popüler, e, birkaç yıldır demeyeyim hatta, son on on beş yıldır popüler bir konu. E, dişlerin diş eti ya da kemik yapılarında yaptığınız değişikliklerle, ki bu beş on dakikalık bir cerrahi minik bir girişim demek bu. Tedavi süresini yüzde elli hatta bazen yüzde elliden fazla kısaltmak mümkün.
Evet.
Kullanılan e, braketleri de aynı şekilde değiştirerek, o dişlerin üzerine yapıştırdığımız parçalar var ya, o braketleri. Onları da aynı şekilde değiştirip farklı bir e, model, farklı versiyonlar kullanarak tedavi süresini hızlandırmak mümkün.
Evet.
Böylelikle atıyorum bir on iki ay, on dört ay, belki daha fazla sürecek bir tedaviyi belki sekiz ayda, on ayda, hatta altı ayda bitirmek mümkün.
Evet. Zaten hani bu bahsettiğimiz cerrahi işlemler de çok basit cerrahi işlemler.
Tabii ki onu da sen yapıyorsun abi zaten.
<laughs> Yani küçük piezo cerrahilerle e, kemikte belli e, yaralar açıyoruz.
Aynen.
Yani yara dediğimiz kemiği esnetme, kemiği e, ufak ufak kompakt yapısını zayıflataraktan dişlerin hareketini hızlandırıyoruz.
Aynen.
Bu da ister istemez bir üç dört ay, beş ay bize kazandırıyor.
Aslında çok mantıklı bir şey. Dişin direnç gösterici yapıları zayıflattığınız zaman size direnç gösterecek bir şey kalmıyor teknik olarak.
Kalmıyor. Ya da ön bölgede çapraz kapanışlarda basit osteosegmental e, cerrahilerle onları da atlatıp hemen üç aylık, beş aylık bir süreçte kısaltma sağlayabiliyoruz.
Tabii, hızlandırmak mümkün.
Şimdi hocam tabii e, bunlarla böyle devam ediyoruz ama e, bu tedaviler yapıldı, bitti. Her şey gayet güzel, hasta mutlu.
Güzel.
Biz de mutluyuz.
Biz de mutluyuz. Hasta da mutlu.
Peki aradan iki sene geçti, üç sene geçti. Bu tedaviler geri dönüyor mu?
Yani normalde e, bu bahsettiğim mevzuda tedavi süresi içerisinde eğer istenen değişikliklerin hepsi yapıldıysa, ki bu e, aslında hekimin hayal ettiği geleceğe yönelik bir yatırım demek. E, hani işin teknik kısmını bırakayım da biraz şey açısından bahsedeyim. Hasta gözünden neler görüyor? Dişleri olması gereken pozisyona getirip normal bir şekilde sabitlediyseniz, hani mesela bu kolu kırılan bir hastanın işte e, koluna alçıyla e, alçıya alması gibi. Belli bir süre öyle tuttuktan sonra yeteri kadar kemik kaynaştıysa bırakırsınız.
Hı.
Tedaviden sonra da eğer gerekli önlemleri alıp dişleri o pozisyonda sabitlediyseniz genellikle e, hiçbir sorun çıkmaz. Tabii yaşla beraber insanın cildi bile hani kırışıyor ya da işte kaşı gözü değişiyor, saçı beyazlıyor.
Yani tabii işte öyle.
E, dişlerin de hareket etmesi çok olası bir şey. Ama e, bu hekimliğin aslında şeyi, minik detayı, orada hastaya gerekli öngörüleri bulunup e, belli kontrolleri yaptıktan sonra hiçbir sıkıntı çıkmıyor.
Evet. Tabii e, yani bu e, tedavinin ardından belli bir kontrol süreci vardır herhalde, değil mi?
Tabii.
Yani
Yani rutinde e, bizim klinikte izlediğimiz prosedür şu. E, hastayı genellikle işlem bittikten sonra tamamıyla telleri çıkardık. Her şey mutlu ya da işte şeffaf plak tedavisi görüyorsa plaklarını çıkardık. E, çenesini düzelttiysek o işlemleri tamamlandı. Bu işlemlerin tamamlandığına yönelik çeşitli teyitler alıyoruz. Mesela işte filmlerini alıyoruz, fotoğraflarını alıyoruz. Bunları e, tedavi başlangıcı ya da ara seanslarıyla kıyaslıyoruz. Hastanın dişleri normal pozisyonuna geldi, evet bu konuda mutabıksak, hasta da mutluysa. Sonuçta hekimin baktığı durumlar farklı, hastanın gördüğü şeyler farklı. Bu ikisini çakıştırıp her şey mükemmelse telleri o zaman çıkardık. Hı. Çıkardıktan sonra hastaya o gün o gerekli işlemleri yapıyoruz. İşte koruyucu ekipmanları neyse onları yerleştiriyoruz. Yaklaşık bir, bir ay sonra tekrar kontrolü çağırıyoruz. Hatta bazen bu süre kısalıyor hastanın mevcut durumuna göre. Sonra hastayı bir üç ay sonra, sonra altı ay sonra, sonra bir yıl sonra.
Ee, bir yıl sonra artık hastayı belli bir seviyede gördükten sonra hastalar zaten artık ayaklara alışmış oluyor.
Evet.
Ee, hastaları biz tedavi bittikten sonra çünkü doğada çözülmeye bırakmayı sevmiyoruz çok. Çünkü gittikleri zaman e, dişleriyle mutluysa açıkçası kimse geri gelmiyor. Bizim hastaların çoğunda öyle oluyor ama e, biz geri gelsinler istiyoruz. Bir ara sıra bir görelim diye.
Kontrollerini yapalım.
E, yılda bir rutin kontrol olduktan sonra herhangi bir problem genellikle çıkmıyor. O kontrolde bu işin zaten şeyi, e, olması gereken noktası.
Peki. Peki ee, sevgili Çağrı Hocam, verdiğiniz değerli bilgiler için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim hocam.
Sevgili sekizde Sağlık izleyicileri, bugünkü konuğumuz sevgili dostum Çağrı Şibal'di. Kendisi bugün bize ortodonti ile ilgili, ortodonti tedavilerle ilgili çok değerli bilgiler verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin diyoruz.